Selamünaleyküm arkadaşlar. Aracımız 91 model Brodvay 1.4 benzinli. Aracımızın debriyaj kaçırıyor diye şikayeti vardı. Arızamızın sebebi debriyaj kaçırması. Prizde keçesi yağ kaçırıyor. Şanzıman yağını veriyor. Diski baskımızı yağlamış. Bu arada debriyajımız tam ayırmıyordu. Viteslere zor geçiyordu. Onun sebebi de arkadaşlar debriyaj çatalımız gördüğünüz gibi patlamış, delinmiş yani. Diski baskımız yağlı, şanzıman yağı. Bu debriyaj çatalımız. Çatalımızın takıldığı yerde burada plastik bir burcumuz oluyor arkadaşlar. O aşındığı için çatalı aşındırmış, çatalı patlatmış. Bunlar değişecek. Buradaki burç değişecek. Prizde rulmanımız keçisiyle birlikte takım oluyor. Bu değişecek. Diski baskımızı yeni takacağız. Arkadaşlar bu prizdirek keçemiz aynı zamanda prizdirek rulmanımız diye geçiyor.
Selamünaleyküm, hayırlı işler.
Aleyküm selam abi, hoş geldin. Bu debriyaj setimiz. Bunları takacağız. Evet arkadaşlar. Prizdirek rulmanımız yeni. Debriyaj çatalımız da yeni. Sökmüşken krank keçemizi değiştirdik. Krank keçemiz yeni. Şimdi şanzıman takacağız. Daha sonra diski baskıyı takacağız. Şanzımanımızı yerine taktık. Arkadaşlar volantımızı taktık. Diski baskımızı taktık. Diski baskımızı şöyle bir merkez etme çubuğumuz var. Bunu merkezliyoruz. Şimdi baskımızı sıkacağız. Daha sonra şanzımanı yerine oturtacağız. Aracı toplayacağız. Allah'ın izniyle aracımızı bitirdik. Herhangi bir sıkıntısı yok. Değişen parçalarımız debriyaj rulmanı, diski, baskı, arka krank keçesi, priz direk rulmanı, debriyaj teli, hepsini, şanzıman yağı, hepsini değiştirdik arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntımız kalmadı. Debriyajda kaçırma yok. Viteslerde geçmemezlik gibi bir problem de kalmadı. Herhangi bir sıkıntısı yok. Aracımızı müşterimize teslim edeceğiz. Rabbim kazasız belasız kullanmak nasip etsin.